Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle Windows on tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız en son benim e, Windows yedi idi ancak ben Windows on dönüştürdüm. Bu e, bilgisayarda güncelleştirme çıktısı oradan e, çıkmadıysa indirebilirsiniz. Linkini atacağım, ben indirdim bana. Bana normalde güncelleştirme çıktı ama arkadaşlar güncelleştirme bence beklemeyin. üç dört gün sürüyor çünkü. Siz bunu hemen bir iki saatte yapabilirsiniz. O iki üç gün beklemek yerine. Çünkü iki üç gün sonra yapabileceğiz diyor. O tuşuna basıyor, basıyorsunuz. O da bir iki saatte yapıyor. Onun yerine siz de arkadaşlar benim attığım linkten indirin arkadaşlar. Ee, Windows onu indirmek isteyen indirebilir. Geçmeye değer mi şimdi onu göstereceğim. Ee, özelliklerini tanıtacağım. Gelen yeni şeyleri tanıtacağım. Böyle başlayalım. Ee, arkadaşlar şimdi en güzel özelliklerinden biri olan arkadaşlar Windows sekizden beri var bu. Hani yediler için söylüyorum. Bu mağazada arkadaşlar. Mağaza var işte arkadaşlar. Bu Windows şey sekiz ve sekiz nokta bir kullanıcıları bilir. Oyun buradan arkadaşlar oyun indirebiliyorsunuz. Orada oyunlar. Buradan işte oyunları mesela biz bunu indirdim arkadaşlar. Bir de Asphalt sekiz indirdim. Buradan arkadaşlar işte bu, bu oyunları indirebilirsiniz. Mesela diyelim ee, buradan arkadaşlar High Climbing diyelim ki açtım. Bu arkadaşlar burada mobil oyunları çok çok ama çok rahat e, mağaza sayesinde indirip oynayabilirsiniz. Ücretsiz olanları tabi. Hepsi ücretsiz değil, bazıları paralı. Onun için arkadaşlar e, ücretsiz olanları oynayabilirsiniz. Bu işte arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi bayağı oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Böyle. Ne? Daha sonra tamam. İşte arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi biraz daha zor olsa da bu e, mobile göre parmaklarınızla oynamadığınız için biraz zor. Ama bazı bilgisayarlar arkadaşlar dokunmatik oluyor. İşte onun sayesinde oynayabiliyorsunuz. Mesela ben öldüm. Normalde rekorum buydu. Neyse. Ya böyle arkadaşlar ben böyle kısa göstermek için yaptım. Şöyle kapatalım. Burada arkadaşlar başka Asphalt sekiz var. Bir dakika şöyle. Asphalt sekiz var. Lig T V'den arkadaşlar maçları takip edebilirsiniz. Bunda mağazada uygulamalar kısmında olacak. Oyunlar kısmında bu var. Bunları indirebilirsiniz. Ve arkadaşlar Windows onda bakın bilgisayarın şekli böyle oldu. Ve geri dönüşüm kutusu da böyle. Değişiyor. Şunlar böyle falan oldu. Ama onlar çok bir şey fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar başlat menüsünü göstereceğim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar başlat menüsü böyle. Buradan işte yanda bu Candy Crush Saga'yı ben indirmedim mesela. Kendisi çıktı, oynayabilirsiniz. Buradan haberler çıkıyor arkadaşlar yandan. Twitter'ın, e, Minecraft işte oyunlar falan çıkıyor. Burada filmler, T V falan filan. Yandaki şeyler çıkıyor. Yani soranlar olursa hani Windows yedideki gibi nasıl arayacağım? Yani buraya basınca şurada bir şey çıkıyor ya. Onu ya buradan ya da direkt arkadaşlar buraya açıp şöyle yazabilirsin direkt. O zaten çıkartıyor. Ve arkadaşlar bu şu anda birazdan göstereceğim özellik yani Windows sekiz, sekiz nokta bir, yedi falan bütün serilerinde yoktu. Windows onda çıkan Microsoft Edge. Onu göstereceğim. Bu arkadaşlar Chrome'dan da hızlı. Mesela bir deneyelim. Bazen yavaş yapıyor da olabiliyor. Gördüğünüz gibi hemen YouTube sayfasını açtı. Ee, böyle. Bu çok hızlı yani. Diyelim ki burada Facebook. Hemen Facebook'unuzu bu kısmını açıyor. Hiç o yazma yerlerine getirmiyor. Bu da arkadaşlar yepyeni geldi. Çok güzel. Chrome'dan da hızlı yani. Bunu kullanıyor. Ben bunu kullanıyorum. Çoğu kişi hatta bunu kullanıyor. Ee, başka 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 Aa, arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Yani bazen sesim çıkmıyor, bozuldu falan bir şey demesin de. yediden Windows ona dönüştürdüğünüzde mikrofonunuzu ayarlamanız lazım. Normalde etkin olmuyor. Onu etkinleştirmeniz lazım. Buradan nasıl etkinleştirdik? Mikrofon, işte kurulum, kur, bu kuru, kurdan yapabilirsiniz, kurabilirsiniz. Ee, başka arkadaşlar işte şuna bastığınızda bu çok rahat bir şey yapılmış. Wi-Fi'niz. Buradan açıp kapatıp buradan uçak moduna geçebiliyorsunuz. Başka arkadaşlar e, çok değişen bir şey yok yani. Çok fazla yani. Özellikleri işte bu kadar yani çok özelliği yok. Yalnız arkadaşlar Windows on indirdiğinizde şurası siyah çıkıyordur sizde. Bunu, bunu istediğiniz renk yapmanı e, arkadaşlar yapmak istiyorsanız buraya sağ tıklatıp kişiselleştir deyin. Bu da ben mesela bunu şey yaptım. Lacivert yaptım. Buradan renkler deyin. Burada istediğiniz rengi seçin arkadaşlar. Bu kapalı olacak. Şunu açtığınızda bakın kapattım. Eski haline döndü. Açtım, benim istediğim rengi geldi. Mesela yeşil falan. Bunu yaptığınızda ama bu da aynı renge geçiyor arkadaşlar. Mesela bu, bu. Böyle arkadaşlar e, işte istediğiniz renk buradan yapabilirsiniz. Bilgisayarınızı, görev çubuğunu.
Burada maçları takip edebilirsiniz falan filan işte. Ee, bu kadar. Arkadaşlar, Windows on yani geçmeye değer mi sorusunun cevabı bence arkadaşlar. Yani şunları yapabilirseniz, yani uğraşmak istiyorsanız bu mikrofon ayarlama falan. Bence indirin yani. Bence arkadaşlar Windows on geçmeye değer. Ama siz bilirsiniz tabii, herkes kendine göre. Kim Windows yedide rahat, kimi sekizde rahat. Ben bilmiyorum ama bence değer, bana göre değer. Bu kadar yani arkadaşlar, benden bu, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek